Kahvaltı için durduk.
Ekibin kralı ya.
Şu an çay ve kahvaltı yapıyoruz. Kahvaltı mekanımız.
Ya biraz çay biraz şey olsun, sana vereyim onu çay.
Porsuğumuz var burada bir tane. Valla bu birilerinden yemek almaya iyi alışmış burada. Yani güzel yeri açmış o.
Kayakçılar da dinleniyor. Bunlar da Kartaltepe'den gelen kayakçılar.
Baya baya sağlam. Arkadan bakın eti var mı?
Aha millet yürüyor işte gölde. Göl buz tutmuş, millet yürüyor. Değil mi? Halil İbrahim, görüşlerini alabilirim.
Şey değil. Yani muhteşem bir yerdeyiz. Şu an elimizde sıcak çayımız var. Hava biraz soğuk gibi hissedilse de aslında baktığımız yok yani biz sıcakkanlı insanlar olduğumuz için çok da sıkıntı yok.
Soğuk nasıl hissedilse buz gibi. Senin çok üşümen lazım.
Üşümüyoruz yani.
Yusuf soğuk. Esselamu Aleyküm. Bugün Bolu Aladağlar Seben Yaylası'na geldik.
Karlı bir hava var. Fırtınadayız. Her yer kar. Şu an gölün üzerindeyim. Donmuş bir göl. Biraz da korkarak yürüyorum. Bir yerlerde su açıklıkları var. Tam donmamış galiba ama bulunduğumuz yer gayet donmuş ve güzel bir göl. Orman İşletme Genel Müdürlüğü'nün sosyal tesisleri eğitim kampı. Bazı evler ahşap ve taş evler olarak için bulunabilecek güzel bir lokasyon. Ücret olarak da çok cüzi miktar ücret alıyorlar. Herkese tavsiye ederim. Gecelik kişi başı 80 lira ücret alıyorlar. Kahvaltı ve yemek yok. Herkes kendi yemeğini getirirse güzel olur. Alışverişinizi Bolu merkezde yaparak yaylaya çıkabilirsiniz. Onun dışında mangallık şömineler var. Et alıp burada şöminede yakabilirsiniz. Odun veya kömür işletme tarafından veriliyor. Yürüyüş yaptık. Geniş bir yürüyüş alanı var. Yayla köyleri var. Yayla köyleri. Şu an bir tane yayla evlerinin olduğu yerden geçiyoruz. Kış olduğu için muhtemel kimse yok. Buranın halkı Bolu merkezde yaşıyor. Yayladan yaylaya sadece yaz aylarında çıkıyorlar buralara. Çünkü gece burada durmak imkansız. Yürüyüş yaptık. İstediğiniz tarafa yürüyebileceğiniz geniş bir lokasyona sahip bir yer Seben Yaylası. Bu göl dışında ayrıca ileride de bir göl var. Gölün içinde de cami var. Görsel olarak da fotoğraf çekebileceğiniz ve video çekebileceğiniz manzaralara sahip bir yer. Aileler için de çok uygun. Eğitim alanında park alanı var. Salıncaklar ve kaydıraçlar var. Orada da ailenizle sakin ve huzur geçireceğiniz bir alan herkese tavsiye ederim.
Yani burada kar topu da oynanıyor değil mi?
Kartopu da oyna. Oh, o nasıl oğlum? Taş mı koydunuz içine, ne yaptınız?
Hadi vurun da düşeyim hadi. Sabah yürüyüşünden önce ısındırmak üzere.
Ters bu sefer aynı yönün tersine doğru.
Ateş söner mi hiç? Alev alan ateş söner mi hiç? Özgürlük türküleri diner mi hiç? Özgürlük türküleri diner mi hiç? Dağlardayız biz ovalarda. Dağlardayız biz ovalarda. Makine başında sıralarda. Makine başında sıralarda.
Dağlardayız biz ovalarda, makina başında sıralarda. Dağlardayız biz ovalarda, makina başında sıralarda. Sürdürüyoruz kavgamızı, zalimler boğulaya. Sürdürüyoruz kavgamızı, zalimler boğulaya. Alev alan ateş söner mi hiç? Özgürlük türküleri biter mi hiç? Alev alan ateş söner mi hiç? Özgürlük türküleri biter mi hiç? Göğe savrulan yumruklar, zalim gitmedikçe iner mi hiç? Göğe savrulan yumruklar, zalim gitmedikçe iner mi hiç? Haydi çocuklar, gençler, kadınlar, yükseltelim feryadımızı. Haydi Çocuklar, gençler, kadınlar, yükseltelim feryadımızı. Allah sözünü hakim kılmak için tağutları yıkalım. Allah sözünü hakim kılmak için tağutları yıkalım. Alev alan ateş söner mi hiç? Özgürlük türküleri biter mi hiç? Alev alan ateş söner mi hiç? Özgürlük türküleri biter mi hiç? Göğe savrulan yumruklar zalim gitmedikçe iner mi hiç? Göğe savrulan yumruklar zalim gitmedikçe iner mi hiç?
Bak bekçi bile varmış. Neredeyse. Bekçinin köpeği de buysa buranın vay haline. Oğlum senin yaşın kaç, boyun kaç, kilon kaç? Ha?
Önden say. 1, 2, 3,
4, 5, 6,
7 son.
Tuna nehri akmam diyor, etrafımı yıkmam diyor. Tuna nehri akmam diyor, etrafını yıkmam diyor. Osman Paşa.
Şanı büyük Osman Paşa, Pelevneden çıkmam diyor.
Düşman Tuna'yı atladı, karakolları yokladı.
Düşman Tuna'yı atladı, karakolları yokladı.
Osman Paşa'nın kolunda 5000 topu birden patladı. Kılıcına vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa.
Kılıcımı vurdum taşa, taş yarıldı baştan başa.
Şanı büyük
Osman Paşa,
askerinde.
binler yaşa. Şanı büyük Osman Paşa, askerinle binler yaşa.
Soba nasıl yakılır? Kural 1.
Soba nasıl yakılır?
Önce kömürü alta koyduk. Gösterelim. Kömür altta, üstte odun var. Neden kömür altta? Çünkü bunun hava deliği alt tarafta. Alt tarafta olduğu için üstten yakıyoruz ki alttan oksijenle birleşerek odun aksiyona geçerek ateş alıyor. Eğer oksijen olmasa, alttan hava almasa bunu istediğiniz kadar yak, bu yanmaz. Tabi bunun için eski taş devrine dönüp de elle çevirmeye gerek yok. Elimizde çakmak var.
Türkçe.
Evet. Sobamız yanmaya başladı. Görüyorsunuz önce odunlar yaktı. Havadan, alttan hava aldığı için bu ateşi alta çekerek kömürleri de yakacak. Hocam yaklaşalım ateşe doğru. Görsel efekt değil, her şey gerçek.